Selamlar arkadaşlar. on bir ayın sultanı Ramazan geldi, kapıya dayandı. E bize de ne yapmak? Yayınlarını yapmak düşer. Her akşam olur mu bilmiyorum ama yarın akşam saat dokuzda, tekrar ediyorum yirmi bir sıfır sıfırda Ramazan yayınlarımız başlıyor. İki günde bir diye planlıyorum. Ee, ama katılıma göre her akşam da olabilir. Oynayacağımız oyunlar aşağı yukarı e, fotoğraflarda gördüğünüz gibi zaten e, izliyorsunuz şu an, büyük ihtimalle bir fotoğraf koymuşumdur duyuru videosu olduğu için. E, bu videodan sonra planlayacağım, o yüzden şimdi söylüyorum onu. Neyse, anladınız siz beni. yirmi birde başlıyoruz. İlk oyunumuz Mount and Blade olsun. Bayağıdır yapacağız yapacağız, oynayacağız oynayacağız diyorduk. Zamanı geldi. Modsuz bir şekilde Mount and Blade'e başlayacağız. Diğer yayınları da artık yarın konuşacağız. Yayın tekrarları da kanala gelecek ama yayın tekrarı kanala gelecek diye yayına gelmemezlik yapmayın. Sonra yayın olmaz. Ee, doğal olarak da tekrarlı da olmaz. Yani yayın olmadığı için tekrarı da olmaz. O yüzden yayınlara katılımınız çok önemli olacak. Mount and Blade serisiyle başlıyoruz dedik. Bannerlord oynayacağız. Ee, asmak, kesmek, kelle uçurmak yok bu defa. İlk defa ben de farklı bir karakterle oynayacağım. Karakterimiz tamamen şerefsiz, it kopuk, ağzı laf yapan bir e, pigme olacak. <laughs> Yani kısa boylu, böyle keltoş bir karakter açmayı düşünüyorum. Tamamen diplomasiyle, demokrasiyle lordları kendimize katacağız. Kazanabileceğimiz savaşlara gireceğiz. Kaybedeceğimiz düşündüğümüz savaşlardan gerektiğinde kaçacağız. Böyle garip bir karakter oynayacağız. Sıfır motele haberiniz olsun. Güzel, eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Ee, yayına da hepinizi bekliyorum. Ramazan yayınlarımız başlıyor. Yarın akşam, pazartesi akşamı yirmi bir sıfır sıfırda. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.